Azərbaycan Qardaşlıq mükafatlarının təqdim etmə mərasimi keçirilib. Bir millət, iki dövlət şüarı altında təşkil olunan mərasimdə Azərbaycanın 44 günlük Vətən müharibəsində əldə etdiyi şanlı zəfərin birinci ildönümü qeyd olunub. Mərasimdə hər iki qardaş ölkənin nümayəndələrinə mükafatlar verilib. Qeyd edək ki, Azərbaycan Dövlət Televiziyası və Radio Verilişləri Qapalı Səhmdar Cəmiyyəti ilin nailiyyət mükafatına layiq görülüb. Mükafat Azərbaycan Televiziyasının İstanbul təmsilçisi Neymət Əkbərliyə təqdim olunub.
Tebrik ediyoruz.
Merhaba.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Böylesine değerli, özel ve anlamlı bir gecede ödül almak bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bu organizasyonu düzenleyen, sunan ve bu ödüle bizleri layık gören kişilere ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çekim Holding 9 farklı sektörde 15 markasıyla aktif bir şekilde faaliyetlerine devam etmektedir. Yakın zamanda Azerbaycan topraklarında, kardeş Azerbaycan topraklarında hizmet vermeye de devam edeceğiz.
Topraklarımızı tekrardan geri kazandık. Asıl olan topraklarımızı geri aldık. Ben bunu düşünüyorum. Biz zaten ebediyen kurulduğumuz ilk günden beri kardeşiz. Hiçbir zaman da yıkılmadık. Bunun için mücadele verdik. Türkiye Cumhuriyeti her zaman Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın en önemli destekçileri oldu. Bizim bu süreçte Türkiye'de yaşanan doğal afet olaylarında da, yangın sürecimizde de Azerbaycan'ın sağ olsun itfaiyeleri sürekli Türkiye'ye geldiler ve bizim için mücadele ettiler. Bu da demek oluyor ki hiçbir zaman Azerbaycansız bir Türkiye, Türkiye'siz de bir Azerbaycan olmaz diyorum.
Bir millet, iki devlet derken biz bunu yürekten söylüyoruz ve bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz, Azerbaycan-Türkiye kardeşliği daim olsun. Türk'ün ve Türk dünyasının Karabağ zaferi kutlu olsun.